Böyle salı günleri saat on yedi otuzda yayında olacak ama elimizde olmayan bir nedenle e, tabii ki e, konuğumuz vardı bugün. Konuğumuzu ilerleyen bir tarihe erteledik. E, SAMDER, Samsun Dernekleri Federasyonu'nun e, değerli Genel Başkanı Savaş Oturuş'u ağırlayacaktık ama yine biz e, BAYŞAD kadrosu, Sanat T V kadrosu, yine yönetimimizle birlikte bugünü mübarek e, kandil akşamını değerlendireceğiz. Evet sevgili dostlar, bugün yedi Nisan iki bin yirmi Salı. E, bugün e, Berat Kandili. Yine kandiliniz mübarek olsun. Rabbim e, bütün dualarımızı kabul etsin. Bizleri ve bütün insanlığı hastalık ve musibet ve kazalardan, belalardan korusun diyoruz. Cenab-ı Hak e, doğru yoldan ayırmasın bizleri. Evet, konuklarımıza geçecek olursak hemen sağ tarafımda Bayşad'ın e, gerçekten çok değerli bir üstadı Mustafa Duran'ı ağırlıyoruz bugün. Kendisine e, BAYŞAD olarak da güzel bir e, ödülü Ferit Bey e, vermişti ama bu gördüğünüz nişanı kendisine bugün takdim edeceğiz. E, stüdyoda canlı canlı. E, özellikle bununla ilgili de kendisinden sözlerimizi alacağız. Yine sol tarafımda Emre Tamirciler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Ee, Emre Tamirciler de BAYŞAD yerleşkesinin bulunduğumuz yerin e, sorumlusu kendisi. Yine teknik ekipte e, Savaş Yanık abimiz. E, hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Evet sevgili dostlar, e, böyle baktığımız zaman kamera arkasında e, ve mutfakta e, Sanat T V'deki çalışan personelimizle bugün bir sohbet edelim dedik. Öncelikle e, Mustafa Bey ile başlayacağım. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Sizlere sormalı. Siz de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz çok şükür. Bugün e, mübarek e, Berat Kandili e, tüm İslam alemine hayırlar getirir. E, kandiliniz tekrar mübarek olsun. Evet, e, sizi bir tanıyalım. Mustafa Duran kimdir?
Öncelikle e, sizlerin ve değerli Sanat T V izleyicilerinin bu mübarek kandilini en içten dileklerimle kutlarım. Dualarımız ve duaları inşallah herkesin kabul olur. E, ben Mustafa Duran, e, aslen Orduluyum. iki bin dört yılından beri Bursa'da ikamet ediyorum. Özel bir firmada işçi olarak çalışmaktayım. Hayat devam ediyor artık. Rabbim bu gerek bu salgından dolayı da inşallah tez zamanda ümmeti Muhammed'i kurtarır diyorum.
Peki e, sırayla hep e, arkadaşlarımıza döneceğiz ama şöyle bir günümüzde Çin'de başlayıp da Türkiye'de yaygın hale gelen ve tüm dünyayı tehdit eden koronavirüsle ilgili böyle kısa bir e, görüşlerinizi alalım.
Şimdi o biraz hani nasıl söylesem aslında onu da bilmiyorum da.
Salgın bir silah yani, yani evet, yetkililer de geç bunu söylüyor, haberlerde olsun, gerek sanal dünyada olsun geziyor bu.
Biyolojik silah.
Hani bu bir tür savaş olarak nitelendiriliyor. Gerçekten hani çok ağır bir yük yani insanlarımıza, özellikle belli bir yaş kısımlarına gerçekten çok büyük etkileri var. Ve, ve hala bununla ilgili de bir çözüm bulunabilmiş değil.
E,
Ya bu da çok üzücü bir durum yani.
e, Mustafa Bey, Berat Kandili bu akşam. E, özellikle şunu da belirtelim. Bu virüsün e, kolu, bacağı, eli yok. Tüm dünya ülkelerini tehdit ediyor. Bunun yanı sıra e, dedik ya, e, bu virüs özellikle baktığımız zaman e, güçlü Amerika ülkelerinde, İngiltere, Fransa, Hollanda, e, Rusya gibi büyük ülkelerde bile e, paraya bakmıyor, topa, tüfeğe, silaha bakmıyor. Gerçekten e, Cenab-ı Allah'ın e, bu tür e, şeylerinden Rabbim korusun hepimizi.
Amin inşallah.
E, biliyorsun doğal afetler var, deprem, sel felaketi gibi ama bu da e, geçmişte de yine geçmiş yüzyıllarda da görüldüğü gibi bu tür hastalıklar görülmüş. İnşallah e, tez zamanda da ülkemiz atlatır diye düşünüyorum.
İnşallah ve bir de şunu da ben belirtmek istiyorum huzurlarınızda. Hani <clears throat> dediniz ya, para pul hiçbir şey fayda etmiyor. Dünyanın birçok yerinde ezan okunmuş. Yani bu gerçekten hani insanlara büyük bir ders olmuş da diyebiliriz yani. İnsanlara büyük bir ders almış diyebiliriz. Hani Amerika'da ben ezan okunduğunu duydum. Fransa'da okunduğunu duydum. Hani aslında hani Allah belki bizi sınıyor yani. Kendinize çeki düzen verin diyor.
Evet, işte bu ülkelerde ezan okunmuyordu, Kur'an okunmuyordu, camiler kapatılıyordu.
Oku, evet.
E, oradaki Türkler zor durumda kalıyordu ama şu anda orada okunuyor. Almanya olsun, Amerika olsun, İngiltere olsun, doğru söylüyorsunuz. Ben hemen e, sol tarafımda e, dediğim gibi BAYŞAD yerleşkesinin çok değerli e, kardeşimiz e, Emre Tamirciler. Sizi bir tanıyalım. Genç bir e, girişimci.
Teşekkür ederim. Emre Tamirciler. Bugün ilk iş günüm, işe başladım. Uzun zamandan sonra ilk defa elimiz ekmek tutar oldu. İşimize başladık. Direkt hani stüdyomuzda ihmal etmemek amacıyla buraya da işimizden sonra geldik.
Tabii. Hı hı.
Çünkü bizim kaliteli, güzel, hani vefakar bir ekibimiz var bizim. O yüzden ekibimizi yalnız bırakmamak adına her gün nasip olursa işinden sonra buraya gelmek ve burada olan faaliyetlerimize devam etmek istiyorum.
Ne güzel. Evet e, sevgili dostlar, özellikle e, Emre e, normalde e, bizim burada e, yerleşkemizin sorumlusu ama kendisi özellikle e, yeni de işe kavuştu. Rabbim daim eylesin ama dörtten sonra da yine bizim yayınlarımızda e, teknik ekip olarak e, bize destek veriyor kendisi.
Amin inşallah. İnşallah.
E, hem de burada sorumlu olarak e, görevlendirdik. Tekrar size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Özellikle bu akşam e, Berat Kandili, e, Berat Kandili, kandiliniz mübarek olsun diyorum.
Çok teşekkürler.
E, bu koronavirüsle ilgili bu gençlerin e, sokağa çıkmaması ya da altmış beş yaş üstünün sokağa çıkmamasıyla ilgili e, bir genelge yayınlandı Cumhurbaşkanımız.
Evet.
Bunlarla ilgili neler söyleyeceksin?
Çok üzücü bir durum açık konuşmak gerekirse. Üzücü olmasının sebebi sevdiklerimize kavuşamıyoruz. Ailelerimizle yakınlaşamıyoruz. Sevdiklerimizle görüşüp faaliyetlere katılamıyoruz. Bir yerlerde oturup sohbet etme imkanımız zaten yok. Hani piyasa zaten çok kötü durumda şu an. Bu sebepten dolayı üzgünüz yani. Hani en ufak yeğenim Cansu var mesela. Cansu'ya geçen gün soruyorum. Cansu diyorum hani korona, hani ufak bir çocuk da olsa soruyorum. Koronavirüsü davası hakkında ne düşünüyorsun? Vallahi dayıcım diyor. İnan daha kendisi daha beş yaşında. <coughs> Diyor ki dayı diyor yemek yemeye gidemez olduk. Bir şeyler içmeye gidemez olduk. Sokakta gezemez olduk. Onun da malum hani yaşı beş olduğundan dolayı yirmi yaşının altında olduğu için dışarıda çıkamıyor zaten.
Evet.
Evde işte buradan çıktıktan sonra bir iki saatte onunla vakit geçiriyoruz. Hani en azından gönlünü yapalım diyoruz yani. O sebepten dolayı sıkıntı durumlar yani.
Evet, e, inşallah tez zamanda da düzelir.
İnşallah. Ben bu arada bugün Kandil e, arkadaşlarımın, ailemin, bütün ekibin kandilini kutluyorum. Kandilimiz mübarek olsun.
Evet, yine e, teknik ekibimizde Savaş Yanık abimiz de hoş geldiniz diyoruz tekrar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Öncelikle e, bu fırsatı bize verdiğiniz için e, duygularımıza tercüman oldunuz.
Çok teşekkür ederim.
Herkesin kandilini kutluyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah. E, şimdi siz sormadan ben hemen aynı konu olduğu için söyleyeyim. Virüs hakkında.
Önce şunu soracağım size.
E, evet.
Ee, şimdi baktığımız zaman izleyenlerimiz ekranlarda işte görüntü, ses, işte bütün ekip e, reji, rejide çalışma yapıyor. Siz de teknik ekiptesiniz. E, böyle hani çok emeğiniz var. Şimdi teknik ekipte yine çok değerli arkadaşlarımız var ama siz e, aldık yayınımıza. E, gerçekten zor bir iş yapıyorsunuz. Bizler programdayken orayı kontrol ediyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz televizyonculuk hakkında?
Şimdi televizyonculuk zor bir meslek, zor bir sanat. Böyle e, çok emek isteyen bir iş kolu. Yani yaptığınız her işte emek ve çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ve bu devamlı, sürekli olması gerekiyor. Yani bir yerden bir e, aksama oldu mu her şey karışıyor. E, o yüzden çok çalışmak gerekiyor. Yani burada Ferit kardeşimizin de e, şeyleri, destekleri çok. E, en çok o bu işin içinde. Ge- gecesini gündüzüne katıyor. E, uğraşıyor. E, yani televizyonculuk öyle ekrandan izlediğiniz zaman çok kolay gözüküyor. Sadece Ee, insanlar konuşuyor, film olsun, işte dizi olsun, canlı yayınlar olsun. Çok kolay gibi. Ee, aslında öyle değil. Kameranın arkasına geçtiğiniz zaman e, orada daha çok çaba, daha çok emek harcanıyor. Tabii ki bu ekran önünde de e, konuşan, programı sunan kişiler de tabii ki önemli. Yani en kolay kısmı işin. Tabii o da zor. E, konuşup aktarmak, programı yönetmek, sunmak.
Evet.
E, o da zor ama burada teknik olarak e, çalışmak daha zor.
Ama bütün bir ekibiz ama. Ekip halinde çalışıyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii.
Zaten e, ekip olmadan olmaz. Tek başına olmaz. İlla ki dekorundan, e, makyajından e, tutun da işte e, kameramanından, rejisinden hepsi bir ekip. Yoksa bir başına olmaz.
Evet, e, o zaman ben şöyle bir şey söyleyeyim. E, bu koronavirüsle ilgili birkaç değerlendirmenizi alalım. E, sevgili izleyenler, özellikle şunu da belirtelim. E, biz e, özel bir program yapıyoruz bugün. E, çok da az, az da olsa ek teknik ekiple. Çok değerli programcı abimiz Bünyamin Çolak az sonra sizlerle birlikte olacak. Çalışma hayatıyla ilgili konuğu da var. E, yine güzel konulara değinecekler. Ama e, yine böyle bir dönelim. E, özellikle Mustafa Bey'e bu nişanı da vereceğiz e, canlı yayında.
Evet.
Buyurun.
Şimdi bu virüs e, her şeyden önce konuşulan, işte biraz önce kardeşin de e, söylediği gibi bir anda çıkmış bir virüs değil. Bunun öncesi evveliyatı var. E, evveliyatında çıkma sebepleri belli. Her şeyden önce bunu e, işte Çin çıkardı, işte Amerikan çıkardı, biyolojik silah, işte e, kaçınılmaz bir durum. Bunlardan ötesi Allah bize böyle bir durun bakayım dedi ya, ne oluyor dedi. Nereye gidiyorsunuz? Bize aslında bu büyük bir ders. Çünkü e, insanlar bütün manevi hayatından kopmuş durumda. E, meyhanelerden tutun da eğlence merkezleri, bütün ka- e, katliamlar, insan e, öldürmeler had safhayı geçti. Burada Allahu Teala insanlara dedi ki bir durun bakalım, ne yapıyorsunuz? Mesela bir aile olarak ben de dahil buna, dışarı çıktığımız zaman artık eve girmez oluyoruz. Günümüzün on sekiz saati sokakta geçiyor. Dışarı işten sonra başka yerlere gidiyoruz. Eğlence mekanlarına gidiyoruz. Ee, ne oluyor? Eve gidemiyoruz. İşte Allah bize bir imkan tanıdı. Hadi bakalım bir eve dolun bakalım. Evde bir vakit geçirin dedi. Şu anda herkes evlerinde, doğru mu? Evlerinde olanlar bu sefer başka bir imtihanla daha sınanıyor. Camilerimiz boşaldı. Hadi bakalım camiye gidiyordu. Camiyi de kaldırdı.
Yani birçok alanı e, iptal etti. Bunun Allah bizzat kendi bunu yaptı. Yani işte Çin yaptı, o yaptı, bu yaptı. Allah'ın kendi yaptı bunu. İnsanlara bir ders alsınlar diye. Ama görüyoruz ki insanlar hala ders almamış, hala gidiyor. Bildiklerini okuyor. Ya bunun ben şahsi kanaatim daha da kötüleri olabilir. Yani bu sene belki geçer ama bu koronavirüs değil de başka bir virüs, daha da kötü imtihanlarla sınanabiliriz. O yüzden e, direkt bir arkadaşımıza, bir dostumuza, e, sevgilimize nasıl muhabbet ediyorsak, şu an böyle nasıl konuşabiliyorsak Allah'la direkt e, bağımızı bu şekilde kurmamız gerekiyor. Bu şekilde e, diyalogumuzu geliştirmemiz gerekiyor. Her halde yani onun e, bizim bir arkadaşımız, bizim bir dostumuz, sevdiğimiz, yaratıcımız her şeyden önce. Bir makinenin bile bugün bir televizyonu icat ettiği, ettikleri zaman yanında e, kullanma kılavuzu veriyorlar. E, yabancı bir şey olduğu zaman biz açıp ona bakıyoruz ve doğrusunu ondan öğreniyoruz. Ki Allah bizi yarattığı için burada en doğrusunu o bilir. Gam yok, keder yok. Sadece teslimiyet, ona teslim olup onun yap dediklerini yap, yapma dediklerini yapmazsak e, düzelir mi? Tabii ki e, dünya tarihi, yeryüzünün kurulma tarihinden günümüze kadar kötülükler ve iyilikler birbiriyle e, yarışır durumda. Hala da öyle. Biter mi? Bence insanlar ders almadığı sürece virüs de bitmez. Kıyamet de gelir. Yani ölümler de artar. Her türlü pislik, çirkeflik devam eder. Ya düşünün yani bundan üç ay sonra e, bu virüs bitti diyelim. Yeni herkes normale dönecek. Daha da beter olacak. Yani insanların hayatları alt üst oluyor. E, bu sefer başka bir şey çıkacak. Çünkü bir kapitalist zihniyet var. Dünyaya hükmet, dünyaya hükmetme fikri. Bu fikir belli odakların e, tekelinde ve insanlara şu anda bunu reva görüyorlar. Yani milyonlarca insan ölmüş, onların daha çok işine geliyor. Daha çok para kazanmak için e, bu yola tevessül ediyorlar ama en büyük planlayıcı, en büyük plan yapıcı Allah'tır. Ee, hani bir söz var, görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. İnşallah e, teslim olanlar, e, onu bilenler, onun yolunda gidenler e, kul olduğunu unutmadığı sürece ve e, her türlü kötülüğe, belaya, musibete sabrettiği sürece ödülünü de ebedi alemde alırlar düşüncesindeyim. Yani virüsü virüs olarak görmemek lazım. Hayatımızın e, şu anki bize imtihanı olan, gönderilen bir e, belki de uyarıcı bir e, şey diyelim, yani uyarıcı bir şekilde gönderilen bir olay diyelim.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, tabii ki Mevlam e, neyleyse güzel eyler dediniz. Çok güzel bir söz. Bu Berat Kandili gecesinde de oturup bir muhasebe yapmamız gerekiyor. Ben çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.
Ee, az sonra yayına girecek arkadaşımız var. Az önce de belirttiğim gibi. Emre, sizden de birkaç kelime alalım son olarak.
Tüm izleyicilerimizin, arkadaşlarımızın, dostlarımızın ve sizlerin kandili kutlu olsun. Kandiliniz mübarek olsun diyorum. Bu şekilde bitirmek istiyorum.
Biz de çalışma hayatınızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim Şaban Bey, sağ olun.
Evet Mustafa Bey, size de teşekkür ediyoruz. Sizi de inşallah Rabbim işinize muvaffak eylesin. İşinizden kalan artan zamanlarda da bizimle beraber olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum. Ferit Bey size ne kadar olsa Sanat T V ekranlarında olması da normalde size bunu takdim etti ama ben Sanat T V ekranlarında canlı canlı bu ödülü size takdim ediyorum. Buyurun. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abicim.
Evet, e, sevgili e, Sanat T V izleyenlere tabii ki programımızın e, burada sonuna geliyoruz. Öncelikle Mustafa Bey'den bununla ilgili birkaç e, kelam almak istiyorum.
Öncelikle <coughs> değerli Sanat T V ailesine ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu nişanı bana layık gördünüz. Ben de elimden geldiği kadar e, yine Emre kardeşimiz gibi e, işimizin dışında yine buraya gelip yine desteğimizi sürdüreceğiz. El birliğiyle devam edeceğiz. Yani bu da benim için güzel bir simge oldu. Çok teşekkür ediyorum layık gördüğünüz için.
Evet, tekrar hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun efendim.
Evet sevgili Sanat T V izleyenleri, tabii ki e, biz kısa da olsa bugün e, programımız vardı on yedi otuzda. E, konuğumuzun e, tabii tek değil, demek değil de e, yani elimizde olmayan nedenlerle, yani konuğumuzun elinde olmayan nedenlerle e, programımızı ilerleyen bir tarihe erteledik. Bursa'nın sesinde yine e, bu arkadaşlarımızla en azından bir on beş yirmi dakika sohbet edelim dedik. Güzel de oldu. E, az sonra e, Bünyamin Çolak kardeşimiz e, çalışma hayatıyla ilgili sizlerle birlikte olacak. Yine e, finali yapacak olan Hasan Özcan kardeşimiz de Sanat T V'de e, programlarımız devam edecek. Bizden ayrılmayın.